Konforu, fren mesafesi ve yol tutuşu. Sanırım neden bahsettiğimi anladınız. Birçoğumuz için ailemizden biri gibi olan arabalarımızdan bahsediyorum. Altın Rehber programı olarak amortisör revizyonu konusunda İstanbul'da zirve yapmış bir firmadayız. İzleyelim.
Sevgili seyirciler, İstanbul'dayız. Sanko Sanayi Sitesi'ndeyiz. Otomotiv sektörüyle ilgili özel çalışmaları olan, araçlara özel uygulamalar sunan özel bir isimle birlikteyiz. Bekir Bey ile birlikteyiz. Aslında neler yaptığını kendisi sizlere anlatsın ama öncelikle tabii ki Bekir Bey'i bir tanıyalım. Bekir Bey kimdir? Bu sektörde kaç yıldır var?
Ben Bekir Karahan, Beka Auto'nun sahibiyim. Burada amortisör revizyon, air, coil buna benzer çalışmalarımızı yapıyoruz.
Bu çalışmalar nasıl yapılıyor? Nasıl bir teknolojiyle ve hangi araçlara yapılıyor? Detaylı olarak anlatmanızı istiyorum.
Açıkçası amortisör revizyonu bazı bütçelerde sıkıntı yaptığından dolayı biz amortisör revizyonunu yapma gereği duyduk. Çünkü bir milli değerimiz olduğu için geri dönüşüm tarzında bir çalışmalarımız var. Amortisör revizyonunda da ayrı garanti veriyoruz. altı ay olarak garanti veriyoruz amortisör revizyonunda. Bu amortisör revizyonunda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Dolayısıyla biz birebir e, garanti imkanı da sağlıyoruz.
Nedir, ne yapıyor, bu araca ne sağlıyor bu söyledikleriniz?
Amortisör e, açıkçası aracın tamamıyla konforuyla alakalı, yol tutuşuyla alakalı, fren mesafesiyle alakalı bir aracın bel kemiği diyebiliriz.
Hangi araçlarda kullanılabiliyor?
E, tüm araçlarda amortisörler mevcuttur. Bunlar e, tabi eğer ki aracım daha çok yol tutsun diye düşünülürse arkadaşlar, bununla alakalı e, amortisörleri sertleştiriyoruz. Eğer konfor isterlerse onunla ilgili de yumuşatma gibi bir çalışmamız var. Yani isteğe göre de amortisörlerde çalışmalar yapıyoruz.
Peki İstanbul'u baz alırsak bu sektör ne durumda ve tabii Türkiye çapında ve Avrupa ile kıyasladığımızda bu sektördeki gelişme ve değişmeleri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bu bizim şu anki yaptığımız çalışmalar amortisör revizyonunda biz Avrupa'da amortisör revizyonu yok. Bu Türkiye'de sadece mevcut. Türkiye'de de İstanbul'da daha yaygın bu olay. Dolayısıyla Avrupa'da yedek parça uygun olduğu için tercih edilmiyor amortisör revizyon. Bizim ülkemizde biraz pahalı olduğu için dolayısıyla amortisör revizyona ihtiyaç duyulduğundan dolayı biz bu işe kalkıştık. Açıkçası şu anki konumumuzda gerçekten Gayet başarılı, gayet yoğun bir şekilde çalışmalarımız var. Tercih ediliyoruz yani müşteri konusunda.
E, Müşteriler size nasıl ulaşıyor ve sizi niçin tercih ediyorlar Bekir Bey?
Körüğü olsun, eğir körüğü olsun, amortisör olsun, yedek parça sıkıntısı yaşadığında bize internet üzerinden olsun, e, cep telefonu üzerinden olsun, e, sosyal medyadan olsun bize e, bu şekilde bize ulaşmaya çalışıyorlar. Sosyal alanda da bayağı bir çalışmalarımız olduğu için bizi de daha çok tanıyor arkadaşlarımız, sağ olsunlar. Takip ediyorlar. Dolayısıyla arkadaşlarına da tavsiye ediyor. Biz yaptığımız müşterilerimiz bizim referansımız. Dolayısıyla bize gerektiği kadar tercihlerini belirtiyorlar bize.
Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz ve bu sektöre, bu çalışmalara yaptığınız katkılardan dolayı da tebrik ediyoruz. Tekrar görüşmek, yeni bilgileri izleyicilerimize sunmak üzere diyelim.
Çok sağ olun. T V sekiz ailesine de bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.